Merhaba değerli dostlarım. Umarım hepiniz sağlıklısınızdır, umutlusunuzdur. Bu sözcüğü özellikle kullanıyorum çünkü umut konusunda artık hepimizin eee, sıkıntılı olduğunu düşünüyorum. Biz son bir aydır ne yaşadık? Daha doğrusu ben, benim yazdığım konu bu. Son bir aydır, son bir buçuk aydır, belki de pandemiden bu yana, belki de son yirmi yıldır, hatta ve hatta son elli yıldır ne yaşadık? Yazdıklarım tabii ki bu değil, çok daha kısa bir döneme ait. Pandemiyle beraber biliyorsunuz <clears throat> bütün dünya e, ekonomileri ciddi anlamda zarara girdi. Nasıl? İnsanlara e, yeter ki evlerinde otursunlar, yeter ki bu hastalık deli dehşet can kayıplarına sebep olmasın düşüncesiyle devletler ne yaptılar? Fazlasıyla para bastılar gerekirse ama vatandaşı evlerinde tutmak için çaba sarf ettiler. Dünyadan bahsediyorum tabii, bizimkinden değil. Bizimkine ben bizzat kendi hayatımdan örnek vererek e, devam edeceğim. Deliler gibi maske aradığımız dönemde, çünkü hastalıktan korkunç bir şekilde e, tedirgindik ve e, tedirgin olabilmemiz ve korkabilmemiz için sosyal medyası, YouTube'u, efendime söyleyeyim haber kanalları hepsi zaten üstümüze üstümüze geliyordu. Aman ha bu hastalık çok korkunç, aman ha milyonları götürecek. E, maske lazım, yani sokağa çıktığında da maske lazım ve maske yok. Eczaneye gidiyorsun, bir tane bulabiliyorsun, tanesini bugünkü o bir liraya aldığın tanesini on beş liraya satıyor filan. Ve devletler vatandaşlarına, diğer devletler vatandaşlarına şey gönderiyor, maskeler gönderiyor. Senin devletin sana maske göndermeyi becermek yerine, becerebilmek yerine başka ülkelere yardım amaçlı maskeler gönderildiğini haberlerde görüyorsun. Neyse, aradan bayağı bir zaman geçtikten sonra bizler de maskelerimize kavuşuyoruz filan. Peki vatandaşını evinde tutmak için çalışan insanların maddi kaynakları falan filan, e, onların da belli bir cüzi kısmını öderim ben dedi ve e, ben bir küçücük işletme sahibiyim, bir çocuk kulübü işletiyorum. E, çocukları çok seviyorum, eğitime gönül vermiş bir insanım, bayılıyorum ve bu işten bu yaşta olmama rağmen hala vazgeçebilmiş değilim çocuk sevgisi yüzünden. Ve işlettiğim işletmede çalıştığımız beş altı tane arkadaşımız, öğretmen arkadaşlarımız var. Birebir şahidiyim, onların maaşlarının cüzi bir kısmını devletimiz gerçekten ödedi. İktidarımız diyelim, hani devleti yönettikleri için devletimiz diyorum. Bize gelince küçük işletme sahiplerine dedi ki gidin bankalardan, te orada Halk Bankası var, onda bak altı ay sonra ödemeli, işte düşük faizli kredi veriyorum, gidin o krediden çekin dedi.
<laughs> İş yerine giren paralar bitmiş. Yani para girişi yok. Ama ki kiradır bilmem nedir. Ee, en azından kiraların e, devamlılığı söz konusu. Mecbursun, kapanmışsın, evdesin. Bırak kirayı falan, ne yiyeceksin, ne içeceksin. Aa, kredi çekebilirsin dedi sana. Git kredi çek. Peki tamam. Bize de kredi çekme. Ha olmadı. Bu cüzi miktardaki maaşları ödeme kısmında büyük bir ihtimalle sıkıntıya düştü Ali devletimiz. E, İ B A N numarası gönderdi bizlere. Ben de katkıda bulundum biliyor musunuz? Yani bir yerde bir sıkıntı var. Biz devletini gerçekten seven insanlarız bu arada. Çünkü o devletin eli e, hakikaten zor durumda olan, belki çalıştığı ama sigortalı olmadığı için o cüzi miktardaki maaşla katkıda da devlet haberdar olmadığı için katkıda bulunamayacağı insanlara belki yardım eli gider diye hepimiz bir şekilde katkıda bulunduk. E pandemi bir bitmedi ama sakinledi diyelim. E, iş yerlerimiz açıldı, işlemeler başladı. İşte son iki ay içerisinde bir, bir, bir zam bolluğuna şahit olmaya başladık. Elektriğe deli dehşet zam, benzine akaryakıta zam, doğalgaza zam, kış girdi. Hani nasıl yani işlet, bırak işletmeyi nasıl işletebileceğini, oradaki gelir gider dengesini nasıl sağlayabileceğini bir kenarda dursun, evinde nasıl ısınacağın, nasıl e, elektriğin, elektrik giderlerini karşılayacağın belli değil. Kocaman bir muammanın içine düştük. Bu arada e, en büyük hatayı şeyde yaptık. Tek adam rejiminde yaptık gerçekten. Çünkü tek adam rejimi tek başına karar verebilme yetkisi demek. Tek başına karar verebilme yetkisine sahip olan kişi dedi ki ben dindar bir insanım. Ben faizlerin düşürülmesi taraftarıyım. Bu arada bu e, bütün dünya enflasyon nedeniyle hani e, kötü zamanlarda para basmışlardı ya, o fazla para yüzünden faiz artırımına gitmek durumunda kaldı. Piyasadan parayı çekmesi gerekiyor çünkü. Biz de deli dehşet para bastık. Zamların sebebi de belki de o. Bizimki dedi ki ben faiz indireceğim. Bütün dünyanın tersine. Hatta öyle tersine ki Afganistan bile, Afganistan'ın bile tersine. Yani daha dün kuruldular. Üstelik mollaların e, geri kalmış bir zihniyetin kurduğu bir ülke yani biliyorsunuz. Onlar bile faiz artırımına giderken bizimki ben faiz düşüreceğim dedi. İki, önce iki yüz baz puan düşürdü. Arka, bu arada faizi düşürdüğün anda yabancı para birimlerinin hepsi fırlamaya başladı. yedi lira, sekiz lira, dokuz lira, on lira, on bir lira, on iki lira, on üç lira. Aman tanrım. Aman tanrım. Şimdi, evet, ben bir iş yeri işletiyorum. Beraber çalıştığım mesai arkadaşlarım var, öğretmen arkadaşlarım. Üç öğün yemek çıkıyor kurumumda.
Elbette dolar maaşlarını dolarla ödemiyorum. Elbette ben de dolarla e, velilerimden para talep etmiyorum. Yani böyle bir katkıda bulunmuyorlar ki bu katkının sebebi de üç öğün yemek çıkan bir yerde, e, öğretmen arkadaşlarımın mesai yaptıkları bir yerde mutlaka bir gider gelir dengesi olmak zorunda. E, ve şunu düşünüyorsun, markete giriyorsun, işte bir hafta önce atıyorum iki kalem bir şeyi elli liraya aldın, bir hafta sonra onu elli liraya alamıyorsun. İki kalemcik şeyi her neyse aynı şey olsun mesela bu. Ya çok özelden bir, bir şey söyleyeceğim. Ben börülceyi çok severim. Yılda bir iki tane yerim ama yine de çok severim. Yılda bir iki kere yerim. Ne alaka diyeceksiniz. iki kilo börülce aldım. otuz sekiz lira ödedim. Börülce lan. Yani fasulye değil, ceviz değil, nohut değil, ne bileyim. Çok kullanılan bir şey değil. Yani arada sırada insanın canının çekip de yiyebileceği bir şey. otuz sekiz lira nedir? Yani kırk lira. Bunun, bu benim e, kendi evime aldığım bir şeyden bahsediyorum bu arada. Kuruma her haftalık yapılan alışverişte bir hafta önce atıyorum dört yüz lira ödüyorsak öteki hafta yedi yüz sekiz yüz, öteki hafta bin lira, iki bin lira. Yani böyle, çünkü marketçi de haklı. Bir taraftan dolar deli gibi yukarı doğru fırlarken aldığı oraya raflarına koyduğu ürünü bir dahaki sefere aynı fiyatla yerine koyabileceğinden emin değil insanlar. Bu yüzden enflasyon normal artışların iki katı, üç katına çıktı. TÜİK'in açıkladığı verilerle bizim reelde yaşadığımız enflasyonun alakası yok. Hani bunu evinize yaptığınız alışverişlerden zaten görürsünüz ama bir iş yeri işletiyorsanız ve üç öğün yemek çıkan bir iş yeri ise orası, bunu çok daha net görüyorsunuz ve üstelik küçük işletmesiniz. Küçücük. Bize e, velilerimizin katkı olarak ekledikleri paralar da küçücüktür. E, işletmenin kapasitesi de küçücüktür. Bizler küçük ölçekli işletmeyiz. Ve bir devlet öncelikle küçük ölçekli işletmelerini, lokantaları, berberleri, pide salonlarını atıyorum yani şu an aklıma geliverenler bunlar. Kitapçıları, bunları korumak zorundadır. Bunların çünkü korunmaya ihtiyacı vardır. Küçüktür zaten, giren parayla çıkan para arasında kalan kar dediğin şey çok düşüktür. Ve asıl vergiyi bizim gibi küçük işletmelerden alır devlet. Sigortalı çalıştırırsın, deli dehşet sigorta parası ödersin, vergi ödersin, K D V, muhtasar. Efendime söyleyeyim mi? Benim muhasebecim bana bir kalem gö- gönderiyor. Yani şu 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 vergiler diye. Ki bir de gizli vergiler var biliyorsunuz, işte sigaradan, e, efendime söyleyeyim alkollü içeceklerden, oradan buradan alınan bir sürü gizli vergiler, tabii işte elektrik faturasına eklenen, doğalgaz faturasına eklenen T R T payı diye bir şey var mesela, ne olduğunu bilmediğimiz, izlemediğimiz, artık çığırından çıkmış herhangi bir şey üretmeyen T R T payı bile var. Yani bütün bu dengesizliklerin içerisinde Dolar almış başını giderken hayatımda ilk defa öteki hafta markete gittiğimde ben e, elimdeki Türk parası deli gibi eriyor. Hiç olmazsa e, velilerimizin katkı sundukları miktarı e, yabancı para birimine çevireyim ki paramız erimesin diye düşündüm. on altısında, on altıya çıktığında da aldım, dolara çevirdim. on yedisinde de dolara çevirdim. on beşinde de dolara çevirdim. Amaç şu, ya artık ucu bucağı yok. Çünkü tepedeki adam, o tek başına karar veren adam ağzında nas diyor ki ben faize karşıyım, ben faiz indireceğim. Ve bir kerecik bile bizi uyarmadan, açıyorum burada, parantez açıyorum. Çıkıp deseydi ki, sevgili vatandaşlarım, doların bu hızlı yükselişinden vatandaşlarımızın bu dolar yükselişinin altında ezilmemeleri için biz şöyle şöyle bir tasarruf ya da şöyle şöyle bir e, çıkış planı hazırladık. Bu plana göre de e, elinizdeki dolarları Türk parasına çevirin. Çünkü e, dolar karşılığı olan e, miktarı ben size karşılayacağım. Böyle yaparsanız en azından zarar görmemiş olursunuz. Yani ben uyarayım, Türk parasına geçin e, de, sevgili vatandaşlarım. Vazgeçtim sevgili demesinden. Ki biz sevgilisi değiliz zaten. Ey Türk milleti! Atıyorum, Türk kelimesi hiç çıkmadı ağzından, ayrı konu. Ey bilmem ne. Neyse işte. Biz e, bir ekonomi paketi açıklıyoruz. Yeni bir şey deniyoruz. Ki durmadan bunu söylüyorlar. Çin modeli bilmem ne. Çin modelinin bizim gibi bir ülkeye uymayacağı apaşikarken oyalama taktiği olduğunu sonradan anladığımız, yani bir uyarıda bulunabilirdi bize. Ha, ben güvenir miydim? Hayır, güvenmezdim. Çünkü her defasında çıkıp böyle bir açıklama yaptığında dolar alıp başını gidiyor. Güvenmezdim. Ama ben o gece, yani aniden e, şeyin Merkez Bankası'nın işte bir milyar dolar deniyor, on milyar dolar diyen var, kırk milyar dolar diyen var. Ne kadar olduğunu net olarak bilemediğimiz dolar satışıyla ve e, vatandaşın işlem yapabilmesini kapatmak için e, iki lira, üç lira gibi bankalarda makas açıldığı bir o akşam, bizim anında paralarımızı yok ettikleri o akşam var ya, o akşamı yine yaşardım inanmadığım için sözlerine tek adamın. Fakat derdim ki ya bu adam bizi uyardı.
Bu ülkeyi tek başına yöneten o adam bizi uyardı. Dinleseydin Sayın Supçin derdim kendime. Ve şu gün şu videoyu çekmek için hiçbir mazeretim olmazdı. Susardım. Ama uyarılmadık. Özellikle o girdabın içe, içine çekildik. Özellikle. Öyle biliyorum ki öğrencilerimizden okul harçlıklarını dolara çeviren ufaklıklar var. on iki yaşında, on üç yaşında, küçücük daha. Amaç ne? Öğretmenim Türk parası eriyor, dolar bari duruyor yerinde, hatta en azından yükseliyor. Param da para kazanıyor bu arada. Çocuk aklı öyle düşünüyor yani. Benimse tek bir maksadım vardı. Ben hayatım boyunca elime zaten dolara çevirecek, borsaya girecek para hiç geçmedi. Geçmiş olsaydı bile bunlara tevessül etmezdim, bunlara yanaşmazdım. Çünkü ben devlet memuru zihniyetli bir insanım. Devlet memurluğu yapmışım. Yani oradan gelmiş, maaşa alışkın olarak gelmiş bir insan bu tür e, yatırım fırsatlarını fırsat olarak göremeyebilir. Kayıp, kaybedebilirim korkusu vardır bizim gibilerde. Hayatımda ilk defa sadece her hafta yaptığım market alışverişinde paramın değeri, paramızın değeri akıyor, gidiyor, eriyor. La Afgan Afganisinin karşısında bile paramız eridi. elli kuruşu basabilmek için bir lira harcamamız gerektiği söylenmeye başlandı. Bu kadar paramız pul oldu. Bari pul olmasın. Çünkü benzine, akaryakıta, işte akaryakıt grubuna, motorin bilmem ne, doğalgaz, elektriğe gelen o zamlarla beraber mutfak giderlerini de karşılayabilmek adına paranın kaybolmaması için yaptığım o son ana kadar dolara çevirme çabamın arkasından gelen, aman Tanrım, onca küçük işletmenin, onca küçük çocuğun cep harçlıklarını bir gecede hep birlikte korkunç bir şekilde hepimizin ellerinden söğüşlediler ya. Vup diye çeken bir hortumun altında kaldık biz. Hepimiz. Çoluk çocuk. Yani devletin malı deniz yemeyen domuz diyenler, halkın malı deniz yemeyen keriz diyerek bizleri keriz yerine koydular ve adına keriz silkelemek denilen bir hmm, katakulliyle hepimizi soydular. Davacıyım. Ben bu yönetimden, bu iktidardan, bu yapılan hareketten davacıyım. Kime dava edeceğim peki? Sizlere. Benim gibi canı yanan sizlere.
Yazının sonunda geçmiş olsun Türkiye'm ama geçip geçmediğinden çok emin değilim yazmıştım. Editörümüz onu çok uygun bulmadı herhalde, kaldırmış. Her neyse, geçmediğini biliyor büyük bir ihtimalle kendisi de. Kim bilir belki şu anda yapılmakta olan doların işte aşağılara çektik falan filan. Birileri de halay çekiyor ha bu arada. <laughs> Dol dolar indi diye. Lan dolar zaten yedi liradan on sekiz liraya kadar fırladı. on sekiz liradan on liraya getirildiyse eğer bunun düşmesi demek değil bu. sekiz liradan on liraya çıktı demek. Bu arada on liraya değil on seksen ya da on bir civarlarında dolaşıyor. Ne olur önümüzdeki günlerde inanın ben ekonomist değilim, bilmiyorum. Ee, bildiğim tek şey var. üç kuruş paranız varsa onu yani onu bir şekilde koruma altına alın ya da bu memlekette iş yapmamaya çalışın. Yani ben iş yapılabilecek yer kaldığını düşünmüyorum artık. Ve ne okudum? <clears throat> Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Parfümün Dansı. Tom Robbins. Bu kitabın bende çok özel bir yeri var. Ee, bunu, buna başka bir, buna full bir video çekeceğim. Sadece bu kitaptan söz ettiğim bir video olacak. Onun için e, okuduklarımdan adı altında bölümde bunu gösteriyorum. Ama videosunu sonraya bırakıyorum. Görüşmek dileğiyle. Kendinizi kollayın. İyi bakın falan değil. Kendinizi kollayın. Hoşça kalın.